Merhaba arkadaşlar, M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Gunsmith Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Çünkü şöyle, son bir tane yetenek puanım kalmış, onu verecek oldum ve artık yetenek puanı verecek olduğum herhangi bir özellik kalmadı. Hepsini tamamladık. Onun haricinde şurada silahlar falan yapılacaktı, onların hepsini yaptık. 28. seviyeye kadar geldik. Artık bu seviyeden sonra ne kadar atlarsam seviye atlayayım, herhangi bir özellik kazanamayacağım. Onun haricinde bu bölümü şöyle bir şey yapalım istedim ben. <clears throat> Başarımlarımız vardı, Steam başarımlarımız. Onlara bakalım. Neyden ne kadar kalmış ve hangilerini yapabiliriz? Hemen şöyle bakalım. 50 adet sözleşme tamamla demiş. 48 tane tamamlamışım zaten. 2 tane daha kalmış. Bunu yapalım istiyorum bugün. Koleksiyoncu 10 farklı silah sahip ol demiş. Ben 9 tanesine sahipmişim. Bunu da tamamlayalım ona. Onun haricinde <clears throat> kötü durumda olan bir silah satın al, onar ve ardından sat demiş. Buna da açık arttırmadan bir silaha bakacağız. En kötü durumda olanı alacağız ve satacağız. Bakalım bu da olabilecek mi? Yapmak istediğim bu üçü. Bakalım bunu yapabilecek miyim? Ağaç kakan demiş 40 tane. Bu biraz uzun ve zor bir süreç. Onun haricinde bakalım 3 tane de gizli başarım var. Bunlarda neler var, neler yok onu bilmiyorum. Bakmadım yani, şu global başarımlardan da bakabiliyorsunuz. Ben bakmadım. Bakalım şu üçünü bir deneyelim. Üçünü bir yapmayı deneyelim. Onun haricinde yapabileceklerimiz varsa da yapalım. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Şimdi elimde hiçbir silahım yok ve hızlı yapılabilecek olan sözleşmelerden alalım istiyorum. Onun için tabancalardan gideceğim. Bir tane hasarlı Ruger alalım. Devam. Biraz eski ve paslı demiş. 1911 var ya da Glock var. 1911 alalım. Sonra bir de açık arttırmadan epey bozulmuş Winchester var. Hasarlı Big Maker var. Asla yenilenmemiş Uzi var. Hangisini alsak? Epeyce bozulmuş var. Hasarlı var. Şunu alalım. Açık arttırmaya girdik. Bakalım şimdi açık arttırmadan ben 5 dolarla başlıyorum abi. Ne vereceklerse üstüne 5 dolar koyup vereceğim. Bir, 30 yaptı. 35 yaptım. Declan Rogers arttırmış 25 dolar. Ki birinci açık arttırmaya çıkıyor. Açık arttıran yok. Ben arttırdım. Zovin arttırmış 10 dolar. 450 dolar oldu şu an. Birinci açık arttırmaya çıktı. Şu an 450'ye bende. İkinci açık arttırmaya çıktı. Yine bende. Ve bende. Tamam. Bu silahı da almış olduk.
Burada da alabileceğim yeni bir silah yok. Onları yaptıktan sonra artık onu deneyeceğiz. Şimdi hasarlı Ruger bir alalım. Hemen üstünde çalışmaya başlayalım. Fazla parçası yok zaten. Hızlıca söküp bu işlemi bitirelim. Bakalım başka parça var mı burada? Yok gibi gözüküyor ama bakarız ona sonra. Önce şuradakileri bir sökelim, çıkartalım. Çıkar çıkar. Çıkar. Bunu yine el almamız gerekiyor. 7 parçamız kalmış. Tamam. Burası da bitti. Şurada bir parça var. Bu da tamam. Şurada bir yerde. Nerede bu? Burada. Tamam. Kırığımız var. Kaybımız var. Pastımız var. Kırık, kayıp, pastı. Şöyle yapalım. Buraya gelelim. Şurada siparişler verilecek. Hemen burada Ruger yazalım şuraya. Sonra ateşleme pimi. Tam benim kameranın altına geliyor ama ya başka koyabileceğimiz nokta yok. Onun için ben burada zaten size söylüyorum. Ateşleme pimi. Ondan sonra namlu. Çıkarıcı tırnağı. Ve ana ateşleme yayı.
Hemen siparişimizi verdim. 125 dolar zaten vardı elimizde. 125 dolarlık siparişimizi verdim. Malzemelerimiz geldi. Şimdi bir de bu pastayı size göstermediydim. Onu göstermiş olacağım ben bu arada. Çalıştırıyoruz. Işıkları yakıyoruz. Makineyi elimize alıyoruz. Parçayı içerisine atıyoruz. Hemen şuradan direkt tutuyoruz ve ufak parçalar olduğu için temiz çok daha rahat ve kolay oluyor. 2 dakikada çıt çıt bitti. Bu kadar basit. Tamam, buradan da ayrıldık. Sonra paslı parçaları tabii yine burada civiletlemeden geçiriyoruz. Üstümüzü başımızı giyiyoruz. Parçaları buraya bırakıyoruz. Ve civilet civilet. Parçalarımızı güzelce yıkadık. En sonunda sıcak suda duruluyoruz. Ve işimiz bitiyor. Artık yağlama işlemi kaldı geriye. Parçaları yerleştirdikten sonra. Evet. Şimdi pıçır pıçır parçalarımızı bir güzel yağlayalım. Ve geldik bu kıvama. Birleştir. Birleştir, birleştir, birleştir. Evet, dur, dur, dur. Birleştir, birleştir. Vidayı sıkmayı unuttuk. Tamam, sen kal orada. Bunu buraya, bunu buraya. İştir. Evet. Aa, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Şöyle. Güzel. Bu buradan. Bunu buradan yapıştırak. Bunu buraya yapıştırak. Bunun da işi burada biter. Geldik buraya.
Artık silahımız tamamlanmak üzere. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Çok az kaldı. Böyle yapalım. Bunu da taktık mı artık silahımız tamam. Bitti. Bu kadar. Müthiş. Hiç test etmiyorum. Silahın gayet güzel çalışıyor hacım. Al ve güle güle kullan. Ve artık 2.1 çeyrek oldu. Şimdi müşteriye geri gönderebiliriz de. Colt var. Colt 1911. Gel bakayım. Tamir et ve boya demiş. Olur, boyarız. Tamam, dur. Şimdilik ayrıl. Şunu bir satalım. Paramız da geldi. Mekon var. Şurada açık arttırmada bizim mekonum yoktu galiba. Şunu bir satın alayım ben ya. Benim mekonum yoktu. Başlatalım 10 dolarla. 970 bakalım kaç dolara gidecek. Bakalım ilk başarımı yapabilecek miyiz? Koleksiyoncu başarımını alabilecek miyim bakayım. Yani Mekon. Ve saniye doldu. Haydi be. Tamam, 1000 dolar. Evet. Arttırıyorum. Satıyorum. Satıyorum. Ve sattım. 1000 dolara bizde. Ve evet. Koleksiyoncu başarımı yapıldı. Çok güzel. Çok güzel. Koleksiyoncu başarımını yapmış olduk böylece. İki başarımız kaldı. Bir, sözleşme. İkincisi de en kötü haldeki silahı alıp onarıp satmak. Bakalım. O başarımı yapabilecek miyiz? Şöyle elime al. Sök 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 sök. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı.
Burada bir parçamız var. Burada parçamız var. Şurada bir parça var. Başka şurada bir parça var. Olursa elimize alırız yine. Hı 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 hı. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Çıkar çıkar, ne varsa çıkar. Üstünde bir şey kalmasın, çıkar. Okey. Son iki tane. Son bir tane. Namlu bağlantısı neredesin? Ha. Çok güzel. Kırık var. Paslı var. Kirli var. Hemen kirleri bir temizleyelim. Kirli işlemimiz bitmiştir. Paslarımız var. Hemen paslarımızı halledelim. Sonra civcivlemeye geçeceğiz. Yani civitlemeye. Bu da bitti. Hemen buraya geçelim. Ateşimizi yakalım. Kıyafetlerimizi giyelim. Yapıştır. Sonra buna. Sonra buna. Sonra soğuk suya tekrar. Bir şok etkisi. Sonra sıcak suda durulama. Hadi bakayım. Nice. Artık yağlama ve birleştirme zamanı. Tabii eksik parçalar aldıktan sonra. Colt.
Kurma. Kurma parçası yayıyla ateşleme iğnesi. Ateşleme iğnesi yayı. Ver abicim. 30 dolar. Oh mis. Hadi bakayım. Parçamızı da aldık. Şimdi yer değiştirme zamanı. Şimdi yağlama zamanı. Ver bezimi yağlayayım. Cırp cırp cırp. Şimdi birleştir. Ve bitti. Son parça. Mis oldu mis. Silahımızı boyayalım. Şey yapsam acaba. Şöyle bir şey yapalım. Metalik olsun. Parlaklığı bir tık olsun. Ölçek şöyle olsun. Mavi olsun. Ya bu. Dur. Tamam. Boyamadık daha her yerine. Boyanmadık yeri kalmayacak.
Ay. Güzel. Bitir. Fıtı fıtı. Bakalım çalışıyor mu şimdi? Ona bakacağız. Canım şöyle gel. Ha. Şarjörümüzü çıkarttık. Taktık. Ha, şurada. Hı. Sonunda. Tamam bitti ya, bu kadar ya. Allah Allah, niye uğraştın sen beni bu kadar? Ve bir silahımız daha bitti. Bundan bir tane daha yaptık mı artık bitiyor. Huh. Bunu da müşteriye gönderelim. Ve bu benim tutkum. 50 sözleşmeyi de burada bitirmiş olduk. Sözleşme de bittiğine göre şimdi gelelim bizim işe. Şu zaten bizim direkt kasaya gidecek aslında. Çünkü temizdi Mekon. Depolamak. Direkt depoya attık bunu. Tamam. Gelelim buna. Şimdi bunu açık arttırmadan aldıydık. Bayağı da kötüydü. Bakalım bu ne kadar kötü ve bize temizleyip sattığımızda istediğimiz başarımı elde ettirebilecek mi? Yavrum elini al. Delirtti beni be. Hadi bakayım bu koldu sattığımızda bu başarım da gelecek mi? Üçüncü başarım da gelirse tek seferde 3 başarımı yapmış olacağız. Sonra bakacağım bir tane daha yapılabilir bir başarım varsa eğer onu da yapmaya çalışacağız. Yoksa bu bölümlük 3 başarım gerçekten muazzam olur.
Kaç tane kalmış? 3 tane kalmış. Bununla birlikte 2'ye düşüyor. Burası var mı? Tutma pimi. Buradaymış. Bir de Horus. Bu da burada. En küçük parçalar kalmış zaten. Kırık var. Kirli var. O kadar. Tamam. Kirleri bir temizleyelim önce. İstersek CNC'de yaptırabiliriz. Ama CNC'de yapımı çok uzun sürdüğü için CNC'de yaptırmayacağım. Hemen sipariş vereceğim. Çıkacağım. İçinde. Bir ay. Tamam. Hemen siparişimizi verelim. Ford Peacemaker. Gövde. Silindir. Şarjör. İyi de bayağı da pahalı parçalarmış ha. Doldurma kabağı. 415 dolar. Vey. Parçalarımızı aldık. Hemen değiştirelim, takalım. 4 nala hey. Ve yala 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 yala. Şimdi tak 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 tak. Halihazırda hemen yapıştır. Taktık. Ufaklıklar kaldı bir tek.
Ana gövde hazır. Alt gövde yapalım. Ve bitirdik. İstersek boyayabiliyoruz, istersek götürebiliyoruz, istersek depoya koyabiliyoruz. Ya da atışı deneyebiliyoruz. Gerek yok. Ben bunu satacağım abi. Tamam, depoladık. Şimdi gelelim satışa. Sat diyoruz. Yüklemek diyoruz. Hemen buradan. Nerede benim Peacemaker'ım? Ford Peacemaker. Açık arttırmaya çıkar. Kaç dolardan? Zaten 500 dolar parçalar tuttu. 1000 dolar diyelim ya. 1000. Hadi bakalım. Kaç dolara kadar çıkacak? Satış yapıyoruz. 1009 dolar. 1018 dolar. 9 dolar 9 dolar dolar. 1027 dolar. 1036 dolar. 1045. Arttırın. Niye 9 9 bu da? Hadi. Evet. Ve açık arttırmada böylece silahlarımızı satıyoruz artık. 1117 dolara kadar çıkmış bulunmakta. Z2 verdiği en son teklifi. Ve satıldı. Onu da şöyle yapıyoruz. Mesela aldık diyelim. Yani sattık diyelim. Hemen burada. Heh, dur. Müşterinin istediği buydu. Yapamadık. Neden? Açık arttırma, saat, yemek. Yani bir tane daha Peacemaker var. Açık. O da 1000 dolar diyelim.
Buraya geldik. Şurada hemen müşterinin istediği yere koltuğu çıkartıyoruz. Buraya koyuyoruz. Kapıda koyduktan sonra hop paket. Evet. Paket dedik ama herhangi bir başarım elde edemedik. Evet, ben de sizden haricinde bir tane daha silah aldım. Kötü durumdaydı. Yaptım, onardım, sattım. Onu yapamadık. İki başarım yapabildik sadece. Onlardan bir tanesi bu benim tutkum. Bir tanesi de koleksiyoncu. Oyuncudan %6.3'ü bu başarıma sahipmiş. Bu benim tutkumda da yani sözleşmede %11.1'i bu başarıma sahipmiş. Yapabildiğimizi yaptık. Yapamadıklarımızı artık bir sonraki bölümlerde deneme amacıyla çekmeye devam edeceğim. O sıralarda güncelleme gelirse tekrar o güncellemeye de bakmış oluruz. Şu anlık Gunsmith Simulator'dan bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.